Safran, Crocus sativus nedir? Benim de tercih ettiğim en değerli bitkilerin başında gelir. Safran geleneksel olarak da kullanılabilen bir baharattır. Ancak birçok klinik çalışmada safranın sağlık üzerine ciddi anlamda olumlu etkileri görülmüştür. Bunlardan biri de en değerli meta-analiz çalışmaya sahip olan depresyonla ilgilidir. Antidepresan etkisi klasik antidepresanlarla karşılaştırıldığında safranın da aynı etkiye, aynı değere sahip olabileceği belirtilmiştir. Safran içerisindeki krosin isimli bir molekülle hızlıca beyin omurilik sıvısına geçebilmektedir ve kanda yüksek seviyelere çıkabilmektedir. Krosin ne yapar arkadaşlar? Krosin sinir hücrelerimizin çoğalmasını, büyümesini teşvik eden Brain Derivated Neurotropik faktör salgılatır. Ayrıca serotonin, noradrenalin ve dopamin üzerinden etki edip çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite sendromunda etkili olabilmektedir. Hatta bir çalışmada metilfenidat kadar etkisi olduğu gösterilmiştir. Kırmızı reçeteli ilaç. Yani safran çok değerli bir bitkimizdir ve takviye edici gıda olarak da birçok hastalığa karşı kullanılabilmektedir bilimsel araştırma. Safran, Crocus sativus, altın baharat, kesar olarak da bilinir. En çok İran'da yetiştirilir. Sonra Fransa bunu alıp standartize ekstrakt olarak bize sunar. Nedir safran arkadaşlar? Safranın içerisinde 4 tane aktif molekül vardır. Pikrokrosin, krosin, krosetin ve safranal. Bunlardan önemli olanı krosin ve krosetindir. Özellikle krosin ağızdan aldığımız zaman bağırsaklarımızda transkrosetine çevrilir ki bunun dağılımı da bunun emilimi de çok daha iyi olabilmektedir. Nadir akut bitkilerden biridir. Akut anksiyolitik yani kaygı üzerine etkisi bulunabilmektedir. Ayrıca safran GABA reseptörleri yani sakinleşme reseptörlerini aktifleştirebilir. Böylelikle sakinlik, dinginlik, anksiyeteyi azaltabilir. Hatta bir çalışmada diazepam kadar etkili olabileceği gösterilmiştir safranın içerisindeki moleküllerin. Şöyle ki histamin blokajı yapıp astımda da faydalı olabilmektedir. Farklı bir bilimsel araştırmada gene safran astımlı hastalarda kullanılmıştır ve bir takım olumlu etkileri belirtilmiştir. Safran Alzheimer hastalarına da kullanılabilecek moleküller içerebilmektedir. Çünkü bir önceki paylaşımımda bahsetmiştim. BDNF'yi arttırır, GABAerjik sistem üzerinde etkilidir ve nöronları korur safran.